Evet değerli konuklarımız, kıymetli izleyenlerimiz, dilerseniz programımıza açış konuşmalarımızla başlayalım. Programımızın açış konuşmasını yapmak üzere Uluslararası Kültür, Dil ve Edebiyat Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Uğur Kılıç'ı kürsüye alkışlarımızla davet ediyoruz efendim. Hoş geldiniz.
Sayın Bakanım, Sayın Belediye Başkanım, protokolümüzün kıymetli üyeleri, değerli misafirlerimiz, ülkemizin, Türk dünyasının ve mazlum coğrafyaların dört bir yanından telli turnalar gibi sevgi şehri Gölbaşı'mızı teşrif etmiş değerli şair ve aşıklarımız, Uluslararası Kültür, Dil ve Edebiyat Derneği olarak Kültür ve Turizm Bakanlığı, Gölbaşı Belediyesi, Anadolu Kardeşlik Hareketi, GRTC ve İmpark'ın destekleriyle gerçekleştirdiğimiz Uluslararası Başkent Şairler ve Aşıklar Şöleni isimli programımıza katılımınız için teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Konuşmama bu programın ulvi gayesine inanarak bize destek veren kurumlara ve gönül insanlarına teşekkür ederek başlamak istiyorum. Başta Kültür ve Turizm Bakanlığımıza ve bu projenin geçtiği dönemde destekleriyle, himmetleriyle bize gönlünü açan, Kültür ve Turizm Bakanlığımızın kapılarını açan, bu projeye gönülden inanan, bugün de aramızda olan Sayın Bakanımız Yalçın Topçu'ya, Belediye Başkanımız Sayın Fatih Duruay'a ve onun şahsında Gölbaşı Belediyesi'ne, bizi bu mütevazı salonun ötesine taşıyan, avazımızı duyuran TRT Genel Müdürü Sayın Şenol Gökay'a, Genel Müdür Yardımcısı İbrahim Eren'e, Televizyon Dairesi Başkanı Tuncay Yürekli'ye ve özellikle TRT Avaz'ı Türk dünyasının ve mazlum coğrafyaların sesi yapan kanal koordinatörü Murat Akkoç'a kalbi şükranlarımı sunuyorum. Yine Anadolu'yu ve ötesini bir kardeşlik hareketiyle saran Anadolu Kardeşlik Hareketi'ne ve Başkanı Uygun Alkan'a, etkinliğimiz için Gölbaşı'na gelen yazarlarımızı okul etkinlikleriyle öğrencilerimizle buluşturan Düşünce Kuruluşu GRTC'ye ve Başkanı Mustafa Önsay'a, bizden desteklerini esirgemeyen İmpark'a ve Genel Müdürü Sayın Mustafa Açıkgöz'e de teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Değerli misafirlerimiz, sevgi şehri Gölbaşı'mızda bugün aşıklarımız ve şairlerimiz Mogan'a beyaz güvercinler uğurlayarak acı içinde geçirdiğimiz 2015 yılının bittiği şu günlerde 2016 yılının sevgi ve kardeşlik yılı olması temennisinde bulundular ve biz Sevgi ve Kardeşlik Bildirisi adını verdiğimiz şu bildiriyi okuduk. Edebiyat ve sanat insanları çağlardan bu yana toplumsal olaylar karşısında insanoğlunun en duyarlı kesimini oluşturmuşlardır. Gerek mensubu oldukları milletlerin yaşamış oldukları hadiseler, gerekse dünyanın farklı coğrafyalarında vuku bulan olaylar, yazar, şair, edip ve sanatçıları derinden etkilemiştir. Çoğu zaman kalem ile kağıt onların bu hissiyatlarına tercüman olmuş, böylece edebiyatın kadim ve klasik eserleri meydana gelmiştir. Bugün de aynı hissiyatla yangın yerine dönen dünyanın ateşini söndürmek, mazlumların acılarını bitirmek ve bir nebze olsun gözyaşlarını dindirmek arzusuyla biz şairler ve ozanlar sevgi şehri Gölbaşı'ndayız. Çağlar geçmiş, insanoğlu evrenin sırlarını keşfetmiş, en ileri teknolojilerle bir medeniyet oluşturmuş ama acıya, gözyaşına, savaş ve çatışmalara bir çözüm bulamamıştır. Özellikle son yıllarda gözünü dünyadaki bütün zenginliklere ve kaynaklara sahip olma hırsı bürümüş güçlü devletlerin dünyayı kendi isteklerine göre dizayn etme arzuları, başta Doğu toplumları olmak üzere birçok ülkenin tarumar olmasına, aynı toprakları vatan edinmiş kardeş toplulukların birbirine düşmesine, topyekün bir göç ile mazlum ve masum insanların yurtlarından olmalarına sebebiyet vermiş, bu masum insanların ülkeleri ise ateş çemberinin içinde kalmışlardır. Bu ateş sadece söz konusu bölgelerde kalmamış, hüzün ve hınç rüzgarıyla kendisini İslam'ın mümessili olarak gören, kandırılmış ve beyni yıkanmış insanlar tarafından Avrupa'nın göbeğinde bile bombaların patlatılmasına, masum insanların hayatlarını kaybetmelerine neden olmuştur. Bir insanı öldürmenin bütün insanlığı öldürmekle eş değer tutulduğu İslam dini, bütün dünyada sevginin hakim olmasını, insanların barış ve kardeşlik içinde yaşamasını emreden bir inançtır. Bizim dinimiz ve medeniyetimiz harap etmeyi değil, mamur eylemeyi, gönüllere kin, nefret ve intikam tohumları değil, sevgi, şefkat ve merhamet tohumları ekmeyi şiar edinmiştir.
Ecdadımızın yüzyıllardan beri yeryüzüne şiddet, terör ve vahşet üzerinden korku değil, hak ve hakikat yoluyla barış, güven, huzur ve adaleti yaymak için mücadele verdiğini hepimiz biliyoruz. Bu nedenle sevgi ve kardeşlik dini olan İslam'ın terör kelimesiyle aynı cümlede geçmesi bile biz şair ve aşıkları derinden yaralamaktadır. Bizim medeniyetimiz ve inançlarımız dünyada mazlum ve mağdur kim varsa onun yanında olmayı gerektirir. Fransa'da da, Filistin'de de bir çocuğun ayağına taş değse bu medeniyetin, bu kutsal toprakların evlatlarının yüreği sızlar. Paris'te masum insanlar hayatını yitirdiğinde de, Suriye'de üzerine bomba yağan Arap ve Türkmen kardeşlerimiz rahmeti Rahman'a kavuştuğunda da biz aynı hissiyatla yas tutarız. Mazimiz bunu ispatlayan hadiselerle doludur. 31 Mart 1492 tarihinde İspanya'da yaşayan Yahudilerin 2 Ağustos 1492 tarihine kadar ülkeyi terk etmeleri için ferman çıkarılmış, İspanya Yahudileri bu ferman üzerine çeşitli Avrupa ülkelerinden sığınma hakkı istemiştir. Ancak Osmanlı Devleti dışında kendilerini kabul eden olmamıştır. Ecdadımız din, ırk ayrımı düşünmeksizin 150 binden fazla Yahudi sığınmacıya topraklarını ve gönlünü açmıştır. Değerli misafirlerimiz, 2016 yılına sayılı bir zamanın kaldığı şu günlerde bütün dünyayı sanatın, edebiyatın ve özellikle edebi türlerin en naifi şiirin diliyle şairler ve aşıklar olarak büyük bir çağrı yapıyoruz. Gelin 2016 yılı acıların dindiği, mazlumların güldüğü, muhacirlerin ülkelerine döndüğü, annelerin evlatlarına kurşun ve bombalarla kaybetmediği, savaş ve çatışmaların durduğu bir yıl olsun. Yunus'un diliyle sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Teşekkür ediyorum efendim.
Efendim, Sayın Kılıç'a teşekkür ediyoruz.